Bir ortaokulda sınıf rehber öğretmeni olarak görev yapan Serhat Bey, öğrencilerinden Gülsüm'ün son zamanlarda davranışlarında farklılıklar gözlemlemiştir. Bunun sonrasında Gülsüm'le bir görüşme yapmış ve onun birkaç aydır bağımlılık yapıcı madde kullandığını öğrenmiştir. Böyle bir durumda Serhat Bey'in aşağıdakilerden hangisini yapması en uygundur? Arkadaşlar, öncülde verilenlere baktığımız zaman Serhat Bey'in bir ortaöğretim kurumunda sınıf rehber öğretmeni olarak görevlendirildiği ve bu yönde çalışmalar yaptığı anlaşılmaktadır. Ve öğrencisi Gülsüm'ün ise madde bağımlılığı gibi bir problemle karşı karşıya olduğu görülmektedir. Bu bilgiler ışığında seçeneklerde verilenleri birlikte değerlendirelim. A seçeneğine baktığımızda öğrencinin kullandığı maddeyi nereden temin ettiğini öğrenmesi. Arkadaşlar, bu madde bağımlısı olan öğrencinin problemine de çare bulmayı sağlamaz ve acil şekilde çözüm gerektiren problemin bir şekilde ötelenmesine neden olur. Bundan dolayı A seçeneğinde verilen şekilde bir yol izlenmesi uygun değildir. Şimdi B'ye bakalım. Öğrencinin arkadaşlarıyla görüşerek başka madde kullanan arkadaşının olup olmadığını öğrenmesi. Bu öğrenciye bir takım yardımlar sunulduktan sonra belki birkaç aşama sonra yapılabilecek çalışmalardan bir tanesidir. Fakat şu an Gülsüm'ün durumuyla ilgili sürdürülmesi gereken çalışma bu da değildir. Çünkü Gülsüm'ün madde bağımlılığı problemine çare olacak bir faaliyet burada söz konusu değildir. C seçeneğine bakalım. Öğrencinin ailesini de haberdar ederek onu yardım alabileceği bir kuruma yönlendirmesi denilmiş. Arkadaşlar, sınıf rehber öğretmeninin böyle bir yöneltme yapacak yetkinliği söz konusu değildir. Böyle bir yetkinliğin yapılabilmesi aslında alanında uzman olan bir çalışanın bir takım faaliyetler sürdürmesini gerektirir. Bundan dolayı C seçeneğinde verilenler de uygun değildir. D seçeneğinde rehberlik ve araştırma merkezi ile bağlantıya geçerek öğrencinin durumuyla ilgili neler yapabileceğini öğrenmesi denilmiş. Bunun öncesinde arkadaşlar rehberlik ve araştırma merkezi ile bağlantıya geçmeden okulda görev yapan psikolojik danışmanla, yani okul rehber öğretmeniyle bağlantı kurması daha uygun görünmekte. Bundan dolayı D seçeneği de doğru cevap olamaz. E'ye bakalım bir de. Okul rehber öğretmeniyle bağlantıya geçerek öğrencinin onunla görüşmesini sağlaması. Arkadaşlar, seçeneklere baktığımızda madde bağımlılığıyla karşılaşan bir sınıf öğretmeninin yapması gerekenler noktasında en uygununun okul rehber öğretmeniyle bağlantıya geçmesi ve öğrencinin durumuyla ilgili onun çalışmalar yapmasını, onun bir takım görüşmeler sürdürmesini sağlaması uygun görülmektedir diyebiliriz. Bunun için doğru cevap E seçeneğidir.